Marvel ve Netflix arasındaki anlaşma 2 yıldır bizi fazlasıyla mutlu eden ve sinematik evrende dizi evreni hem birbirine bağlayıp hem de kendi ayaklarının üzerinde durabilen yapımlar izlememizi sağladı ama Iron Fist'le ilgili çok ciddi bir kafa karışıklığı var ve ben de bunun üzerinde durmak için buradayım. Iron Fist diğer karakterler arasında en az merak ettiklerimdendi ve belki de bu yüzden ilk bölümdeki olmaması gereken tüm hatalara rağmen hikayenin nasıl devam edeceği benim ilgimi çekti ve diziyi 2 günde tamamen konsantre olmuş bir şekilde bitirdim ve son bölüm bittiğinde ikiye bölünmüş durumda kala kaldım. Çünkü bir yanım daha fazlasını izlemeye hazırken diğer yanım dizinin içerisinde yaşanan hatalara göz yumamayacak kadar öfkeliydi ve bunun en büyük sorumlusu da Danny Rand.
Danny Rand, back from the dead. Why's he waited this long to show up? How the hell did he learn martial arts?
Öncelikle bilmeyenler için dizinin konusu 15 yıl önce öldüğü sanılan Danny Rand'in bir gün New York'a çıkıp gelmesini ve babası ve eski ortağının şirketini geri almaya çalışmasını anlatıyor. Artık babasının ortağının oğlu ve kızı şirketi yönetiyorlar ama bir sahtekar gibi görünen Danny'e bir koltuk ayıramayacak kadar şüpheci ve meşguller ve bu konuda da bence gayet haklılar. Fakat Danny ailesini kaybettiği bir uçak kazasından sonra 15 yıldır Himalayalarda kimsenin bilmediği bir boyuttaki manastırda eğitim almış ve efsanevi Iron Fist kimliğine bürünmüş usta bir dövüşçü ve New York'ta halletmesi gereken çok büyük bir sorun var. Ayrıca bu sorun kendi şirketine de bulaşmak üzere. Dolayısıyla buraya kadar her şey birbirine bağlanabilen mantıklı bir konu üzerine oturtulmuş ama artık efsanevi bir savaşçı haline gelmiş Danny Rand'in dizide pek de iyi dövüşemediğini izlemek biraz canını sıkmaya başlıyor. Çünkü kabul edelim, bu çocuk iyi dövüşemiyor. Özellikle daha ilk bölümde iki güvenliği yere serdiği sahnede ağır hareketlerle davranması ve numaradan bir dövüş sahnesi çekildiğini çok bariz hissettirmeleri beni çok şaşırttı. Yine de ilk bölümün günahı olmaz diye korumacı bir tavırla devam ederken Colleen Wing karakteriyle tanışıyoruz ve bu kızın çok çok daha iyi dövüşüyor olması hoşumuza giderken asıl karakterimiz olan Iron Fist'e biraz kızmaya başlayabiliyorsunuz. Bilmiyorum, ben kendisinden çok çok daha fazlasını görmeyi bekledim. Çünkü içindeki çi enerjisini toplayarak eline yönlendirebilmesi ve elini ışıl ışıl yaptıktan sonra her şeyi parçalayabilir hale gelmesi bize gerçekten sağlam yumruklaşmalar izleyeceğimizi düşündürüyor ama bunu özellikle ilk bölümlerde inatla daha sonraki bölümlere erteleyip durdurdukları için daha çok bu sahneleri beklemekle geçiyor. Hikayenin şirket yönünde ise Joy ve Ward Meachum kardeşlerinde kendilerine ait bir hikayesi var ve bu da diziyi uzak doğu kültüründen veya bir kung fu havasından daha da uzaklaştıran bir etken olmuş. Ama dizi zaten uzak doğu kültürünü sahiplenmekten ciddi anlamda uzak dursa da şirket muhabbetlerinin ilgi çekici olmadığını söyleyemem. Ayrıca Ward karakterinin diziye çok fazla şey kattığını da inanıyorum. Çünkü ilk başta rolünü kötü oynadığını düşünsem de her bölüm kendisinin nasıl biri olduğuna dair tüm sebepleri bize daha iyi aktardığını ve hayatındaki her şeyin nedenlerini ve başına gelenlerin sonuçlarını çok farklı tepkilerle çok iyi aktarabildiğini düşünüyorum. Hatta başka bir dizide adamın başına gelenleri 3 sezonda anlatabilirlerdi. Çünkü bu sezonu 3'e böldüğünüzde her yeni konuda farklı bir hikayeye odaklanma çabalarını çok rahat görebiliyorsunuz.
Sonuç olarak Marvel ve Netflix birlikteliğinden çıkan en başarılı iş olduğunu söyleyemem ama çoğu kişinin bu diziyi Luke Cage veya Jessica Jones'dan çok daha keyif verici bulacağına da eminim. Çünkü karakterin derine inmekten çok yüzeysel davranmayı seçen ve çok daha fazla olayı içerisinde barındırarak ilerlediği için hem ilgi çeken hem de kafa yormayan bir kahraman hikayesi izleyebiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki biz toplum olarak entrikaya bayılırız ama bu entrikalardan daha iyi bahsedebilmek için spoiler dolu bir şekilde videoya devam etmek istiyorum. Çünkü hem çizgi romandan hem de başka yapımlardan araklanan bazı noktaları da açığa çıkarmak gerekiyor. Bu arada diziyi izlemediyseniz hemen izleyebilir ve konuya daha iyi hakim olmak için de Daredevil, Jessica Jones ve Luke Cage dizilerini de bu maratona ekleyebilirsiniz. Öncelikle Danny Rand'in kıvırcık sarı saçları ve her şeye çok duygusal yaklaşmasıyla kendisinin çok da ciddiye alamadığım biri olduğunu söylemek istiyorum. Çocukken yaşadığı travmayı daha ilk başta anlasak bile henüz geçen hafta yaşamış gibi sık sık bunu dile getirmesi ve tanıştığı herkese bunu anlatmaya çalışması onun canlı bir silaha dönüşmüş usta bir savaşçı olduğuna inanmamızı güçleştiriyor. Oyuncuyla ilgili büyük bir derdim olmasa da kahramanımızın pek akıllı davranamayan biri olması ve birçok kişiden dayak yemesi de bize çok fazla güven veremiyor ama iyi niyetli ve barışçıl biri olduğundan da hiç şüphemiz yok. Finn Jones'un bu karakteri canlandıracağı haberi ilk çıktığında konuyla ilgilenen Amerikan halkı çok memnuniyetsiz yaklaşmıştı zaten ve tarihte ilk defa bir karakterin orijinale sadık kalınmadan hatta tamamen değiştirerek ekrana gelmesini istemişlerdi. Çünkü Danny Rand'in Asya kökenli bir Amerikan tarafından canlandırılırsa etnik açıdan çok daha dramatik bir hikayesi olabileceğini düşündüler. Luke Cage'in New York'un siyahi yönüne odaklanan bir yapım olması çok iyi eleştiriler getirirken Danny Rand'in de çizgi romandakinden farklı olarak Asya kökenli biri olması aslında doğduğu şehir olan New York'la ona kimliğini veren Kunlun arasında kalması hiç de mantıksız da değildi bence. Çünkü şu an ait olduğu yere zenginliğe ve güzel kızlara dönmek için oradakileri yüzüstü bırakıp kaçan zengin bir Amerikalı imajı da çiziyor. Çizgi romanlarda ise Harold Mitchum'un uçak kazasının sorumlusu olduğunu bildiği için intikam almak adına New York'a dönüyordu ve öğrendiği kültürü tamamen şehre taşıyan özlü sözler ve felsefi konulardan bahseden ilginç biri vardı. Biliyorsunuz ki Netflix'in Defenders dizisi geldiğinde bu dört karakter bir arada olacaklar ve Iron Fist o haliyle aralarındaki çok farklı bir karakter de olabilirdi. Ama neyse. Sonuç olarak işler çok daha farklı işlenmiş ve Harold Mitchum'un da ölü olarak bilinmesi ve gizlice yaşaması, çocukların artık şirketi yönetiyor olması fikri bence orijinaline sadık kalınmadığı için çok daha iyi uygulanmış fikirlerden. Danny Mitchum'larla düşman olarak değil, onları ikinci ailesi olarak görerek eski dünyasına adapte oluyor ve kandırıldığına dair de hiçbir fikrinin olmayışı gerilimi arttıran bir olay. El ya da The Hand, Daredevil'ın karanlık sokakları deşerek ortaya çıkardığı çok güçlü bir kuruluştu ve bu dizinin bu konuyu açması kesinlikle en ilgi çekici şeylerden biri olmuş. Gao karakterini başarılı buluyorum ama Gao'ya süper güçler verdikleri anda onu yakalayıp ve bir hücreye tıkıp Sensei dedikleri adamı öne çıkararak konuyu genişletmek yerine daralttıklarını düşünüyorum. Çünkü bu sırada dizi twist denilen, yani bir şekilde böyle sandın ama aslında bu böyleydi diye bizi şaşırtmaya çalışan bir kurguyu çok fazla kullanmaya başlıyor ve bu entrikalar hiç durmadan karşımıza çıkıyor. Öncelikle Colleen Wing'in aslında bir Hand üyesi olmasına şaşırıyoruz. Daha sonra Hand'in aslında topluma faydalı bir organizasyon olduğunu öğreniyoruz.
Ve Gao'nun aslında bu ismi kötüye kullanan başka bir örgüt olduğunu fark ediyoruz. Ama ardından Sensei de pisliğin teki çıkıyor ve bir şekilde onu öldürüyoruz. Ama adamın cesedi ortadan kaybolduğu için öldü mü bilemiyoruz ve Iron Fist bu konuda düşünmemeyi tercih ediyor. Bunlar yaşanırken de Ward gıcık bir adamdan şeker bir adama, daha sonra da çok kötü bir adama dönüşüyor ve sonra da uyuşturucu bağımlısı olup hastanelere düşüyor ve ardından daha da kötü biri olsa da aslında daha iyi bir adam olarak Danny ile şirket ortağı olacaklarını izliyoruz. Yani ben Iron Fist olsam hepsini bir güzel yumruklayıp hizaya dizerdim. Çünkü herkesin bir tarafı ayrı oynuyor. Colleen Wing karakteri kendi dizisi olsa başarıyla altından kalkabilecek biri ve tüm dövüş sahneleri hem keyif veriyor hem de gayet inandırıcı geliyor ama her karakterin kendi dizisinde rastladığımız Claire Temple'ın bu sefer diziyi ele geçirmek için gösterdiği korkunç bir çabayla karşılaşıyoruz. Bu karakter çizgi romanlarda süper kahramanların çok ciddi yaraları veya mutasyonları ile ilgilenebilen başarılı bir doktor olduğu için her dizide olması bence çok mantıklı ama burada Danny Colleen'e yemek ısmarlarken onunla dojo'da karşılaşıyor ve ben de sizinle oturacağım, yemeklerin birazını eve götüreceğim, ben de sizinle Çin'e geleceğim <laughs> tarzı davranışlar sergilemesi bana çok garip geldi. Hele ilk sahnede belli ki bu insanlar romantik bir şeyler yaşıyor gibiler ve sen orada oturuyorsun. Neden böyle yaptılar bilmiyorum ama çizgi romanlarda Colleen Wing'le Luke Cage'le tanıştığımız Misty Knight karakterinin bir ekip olduklarını biliyorum. Bu yüzden bir şekilde buna zemin hazırlanabilirdi bence. Onun yerine Jessica Jones'dan tanıdığımız avukat Jeri Hogarth'ın da hikayede mantıklı bir yer edindiğini söyleyebilirim. Dizide bunun gibi göndermeler en sevdiklerim zaten. Mesela Joy'un şirket kurulundakiler hakkında bilgi edinmesi için sarhoş olmadığı zamanlarda işini çok iyi yapan bir dedektif tuttuğunu söylemesiyle Jessica Jones'dan bahsettiğini fark etmek veya her Karen Page'in adı geçtiğinde Daredevil ilişkisini kurmak güzeldi. Ayrıca son bölüme geldiğimizde sevgili Stan Lee'yi arkadaki posterde sırıtırken fark etmediğimi sanmayın. Diziyi bu ve bunun gibi konularda çok eğlendirici bulduğumu ve birçok detaya takılmamayı seçtiğinizde de çok keyif verici bir yapıma dönüşebildiğini söyleyebilirim ve hatta Luke Cage'in güçlerini Iron Fist'e göre çok çok daha az kullandığını da belirtmek istiyorum. Bazen sahneleri ikiye bölmeleri, amatör flashback sahneleri ve hiç korkutucu olamayan bir uçak kazası sahnesiyle yönetmenin ve kurgunun çok ciddi sıkıntıları olduğunu düşünüyorum ama konu olarak The Hand olaylarının derinleşmesi vesaire bunlar ilgi çekiciydi. Yine de Hand'i tamamen bitirmişler gibi davranmaları bana çok garip geliyor. Çünkü bildiğimiz kadarıyla bu örgüt şehrin her yerine sızmış durumda ama bize bunu Rand binasının 13. katını kiraladıkları 5 kişinin burada toplandığı bir sahneyle vermeye çalışmaları pek etkileyici değildi. Biraz alakasız gibi olacak ama Batman'in Baykuşlar Divanı adlı çizgi romanında asırlardır süregelmiş gizli bir örgütün Gotham'ın her yerine sızdığını öğrenmiştik ve Batman dedesinin batıl inançları yüzünden Gotham'a inşa ettiği tüm binaların 13. katını boş bıraktırdığını, hatta 13. katların var olmadığını düşünmüştü ve bu örgütün Wayne binalarındaki 13. katlara yerleşmiş olduklarını ortaya çıkarmıştı. Dolayısıyla buradaki 13. kat mevzusuna biraz şüpheci yaklaşmıyor değilim ve takıldığım başka bir şey de Harold ve Ward ilişkisinin Spider-Man'deki Harry ve Norman Osborn ilişkisinden fazlasıyla esinlenildiğini düşünüyorum. Çünkü bir düşünün, Peter'ın kardeş gibi gördüğü bir sosyetik zengin dostu var ve babası bir canavara dönüşüyor.
Babası yüzünden sevdiği kız ölüyor falan ve daha sonra da babası tarafından baskıyla büyütülen Harry de kafayı sıyırıyor. Ve bu yüzden de dizide ister istemez Osborn'lar aklıma geldi ama siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Iron Fist'i beğendiniz mi yoksa ben mi fazla kurcaladım? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazarsanız ve kanalıma hızlıca abone olduktan sonra videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok sevinirim. Bir isteğiniz olursa bana söyleyin çünkü ben her zamanki gibi buralarda olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.
Everything is kung fu.
Anıl ışıl ışıl yap çabuk yumruğumu.
Zivom, zivom. Yaptım say.
Olmuştur.